Günaydın. Okula mı?
Evet.
Bırakayım istersen.
Peki.
Gel. Kahvaltı yaptın mı? Ameliyat yapılırken bakabilir misin?
Ameliyat mı?
Hı hı.
Yok ya, böyle kesip biçiyorlar, korkunç gözüküyor ya. Neden?
Peki doktorlara kızıyor musun? Kesip biçtikleri için.
Yo.
Çünkü insanları kurtarıyorlar değil mi? Yani bazı şeyler, iyi şeyler yapılırken korkunç gözükebiliyor.
Ya hayır. Tuzak kurmayı kastediyorsan o çok daha korkunç bir şey Çınar abi. Sonuçta konuşabilirdin ablamla. Ya, yapmaması için ikna edebilirdin mesela.
Denemedim mi zannediyorsun Ümit? Defalarca denedim.
Ya ablam bir şey olacak diye çok korkuyorum. Çok seviyorum onu.
Seninle en önemli ortak noktamız da bu. Ben de tıpkı senin gibi mavisiz yaşayamam. Bana yardım edebilirsin.
Benim elimden ne gelir ki?
Öncelikle bana güvenmen lazım. Sonra seni ararsa bu sefer ona kaçmaması gerektiğini söyleyebilirsin. Belki sana yerini söyler, beni ona götürebilirsin.
Ya, yapamam. Sana güvenmekle ilgisi yok Çınar abi. Ama belli ki ablam istemiyor. Bana kızma ama ya hakikaten yapamam.
Ben sana kızabilir miyim hiç? Ama sen yine de bir dediğimi düşün, tamam?